Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Türkçe ders kitabımızın Nar Ekşisi Sokak şiirimizin etkinliklerini birlikte yapacağız. Sayfa doksan üçten sayfa doksan dokuza kadar konu anlatımı şeklinde sizlerle bu dersi işleyeceğiz arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz. Metne hazırlık bölümümüz var arkadaşlar. Başlayalım. Komşularınızla ilişkileriniz nasıldır diye sormuş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda komşularımızla ilişkimiz çok iyidir. Evet, her zaman dayanışma ve yardımlaşma içindeyiz. Birbirimize karşı saygılı davranırız. Ev alma, komşu al atasözünden ne anlıyorsunuz demiş arkadaşlar. Burada da e, komşuluk bağlarının çok önemli olduğunu, komşuluğun çok önemli olduğunu vurgulamaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Cevaplarımızı bu şekilde paylaşabiliriz. Şiiri vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek sesli okuyunuz demiş arkadaşlar. Şiiri mutlaka okuyoruz arkadaşlar. Sesli okuyoruz. Vurgulara, tonlamalara dikkat ediyoruz. Örnek bir okuma yapalım. Nar Ekşisi Sokak. Bizim sokağın adını çok seviyorum. Bakmayın içinde ekşi sözcüğünün geçtiğine. Aslında çok güleçtir bizim sokak. Güleç insanlar sokağı, nar ekşisi sokak. O kadar çok isim var ki sayılacak, kimileri bizim sokağın ruhudur. Gevrekçisi, sütçüsü, zilli macuncusu. Nar çiçekleri gibi, sardunyalar gibi, hanım elleri gibi, defneler gibi, Ayşe teyzeyle Hüseyin amca, arkadaşlarımdan sadece Selçuk'la Yusuf yeter. İsimlerini sayacak olsam. İyilik tüter bizim sokakta, güzellik eser, kimse kimseyi rahatsız etmez, kimse yalnızlık çekmez. Darda kalanın yardımına herkes koşar, sağ elin verdiğini sol el görmez. Bizim sokak böyle bir yer işte. İyi ki bir adı var, iyi ki numaralı değil. Evet, şiirimizi okuduk arkadaşlar. Okurken de vurgu ve tonlamalarımıza dikkat ettik. Telaffuzumuza, yani sözcükleri doğru okumaya da gayret ettik. Birinci etkinliğimizle devam edelim. Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını geçtikleri dizeden hareketle tahmin ediniz diye sormuş arkadaşlar. Ardından bu kelimelerle anlamlarını örnekteki gibi eşleştiriniz. Anlamını öğrendiğiniz kelimeleri birer cümle içinde kullandıktan sonra sözlüğünüze yazınız demiş arkadaşlar. Baktığımızda Kelimeler gevrek, sardunya, hanımeli, defne, ruh, macun, güleç. Evet, birincisi verilmiş zaten arkadaşlar. Anlama baktığımızda ağzın içinde kolayca parçalanıp dağılacak biçimde hazırlanmış bir çörek türü. Bu gevrekti arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hanımelligillerinden tırmanıcı, kokularda, çalılıklarda yetişen bir, korularda, çalılıklarda yetişen bir bitki demiş arkadaşlar. Evet, bu hanımeli olacaktır arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde eşleştireceğim arkadaşlar. Evet, birincisini üç ile eşleştiriyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Baharlı, tarçınlı, yumuşak ve yapışkan şekerleme demiş arkadaşlar. Bu da e, yumuşak şekerleme macun diyoruz değil mi? altı ile eşleştirelim. Evet. Dinlerin ve dini felsefelerin insanda vücuttan ayrı bir varlık, varlık olarak kabul ettiği söz, vücuttan ayrı olarak kabul ettiği, bu da arkadaşlar ruh olacaktır. beş ile işaretledim. Her zaman gülümseyen, bu da arkadaşlar nedir? Güleç deriz değil mi? Her zaman gülümseyen güleç yüzlü denilir. Sardunyagillerden çoğunlukla pembe çiçekleri açan bir süs bitkisi, o da sardunya olacaktır. Defnegillerden yaprakları güzel kokulu ve yaz kış yeşil olan bir ağaç. Bu da arkadaşlar defne olacaktır. dört ile eşleştirdim. Bu şekilde eşleştirmemizi yapmış olduk arkadaşlar. Evet, bu kelimelerle ilgili cümlelerimiz var. Cümlelerimizi okuyalım. Gevrek. Sabah kahvaltısında taze fırınlanmış bir gevrek yemek harika oluyor. Sabah kahvaltıda gevrek yedim. Evet, babam gevrek aldı gibi farklı cümlelerde oluşturabiliriz. Annem güzel gevrek hazırlamış. Sardunya. Teyzemin penceresinin önü açan pembe sardunya çiçekleriyle doluydu. Evet, sardunya çiçeğini çok seviyorum. Sardunya çiçeği aldım gibi farklı cümlelerde oluşturabiliriz. Hanımeli. Bahçe kapımızın hemen yanındaki hanımeli bitkisi mis gibi kokuyordu. Bahçemizdeki hanımeli çiçeklerinin bakımını yaptım. Onları suladım gibi veya hanımeli çiçeği diktim gibi bir sürü farklı farklı düşünün arkadaşlar. Bunlar illa aynısını yazacağınız diye bir şart yok. Kendiniz de cümleler oluşturmaya çalışınız. Defne. Akdeniz bölgesinde defne ağaçları yaz kış hep yeşil kalır. Evet, defne. Defne yaprağı topladım. Yemeklerimize defne yaprağı atıyoruz gibi farklı cümlelerde kuralım arkadaşlar.
Ruh. Şiirde geçen sokaktaki güleç insanlar o sokağın ruhu olmuş. Evet, ruhu çok dinlendi gibi farklı farklı cümleler yine oluşturabiliriz. Macun. Luna Park'ta macuncu amcadan rengarenk bir macun aldık. Evet, rengarenk bir macun almış. Evet, bu da hani nedir? Manisa'da ne meşhurdur? Mesir macunu meşhurdur değil mi? Mesir macununu çok severim. Böyle rengarenk olur. Çocuklar da onları çok sever. Güleç. Güleç yüzlü insanlar etraflarını her zaman neşe saçar. Evet, güleç. Arkadaşım çok güleç yüzlüdür. Güleç yüzlü insanları çok severim gibi farklı farklı düşünelim. Cümlelerimizi bu şekilde yazalım. Evet, ikinci etkinlikteyiz. Metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Şiirde geçen sokağın adı nedir diye sormuş. Şiirde geçen sokağın adı Nar Ekşisi Sokak olacaktır arkadaşlar. Sokakta kimler yaşamaktadır? Sokakta güleç insanlar, gevrekçi, sütçü, zilli macuncu gibi esnaflar ile Ayşe teyze ve Hüseyin amca gibi komşular yaşamaktadır. Şiirdeki çocuğun arkadaşları kimlerdir diye sormuş. Arkadaşlar arkadaşlar Selçuk ve Yusuf'tur diyebiliriz. Şiirdeki insanlar birbirlerine karşı nasıl davranmaktadır? Evet, nasıl davranıyor arkadaşlar birbirlerine? Şiirdeki insanlar birbirlerine karşı iyilikle, güzellikle davranmaktadır. Kimse kimseyi rahatsız etmez, darda kalanın yardımına koşarlar diyebiliriz. Şiirin konusu nedir diye sormuş arkadaşlar. Şiirin konusu iyi ve yardımsever komşuluk ilişkilerinin olduğu mutlu bir mahallede yaşamaktır. Mutlu bir mahallede yaşamaktır da diyebiliriz kısaca arkadaşlar. Şiirin ana duygusu nedir demiş. Şiirin ana duygusu iyi komşularla birlikte olmaktan duyulan mutluluk, sevgi ve huzurdur. Evet, iyi komşuluklar kısaca diyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü etkinlikteyiz. Okuduğunuz metinde anlatılan sokakla kendi yaşadığınız sokağı karşılaştırınız. Aralarındaki benzerlik ve farklılıkları yazınız demiş arkadaşlar. Biz bunları örnek olarak yazdık. Sizler kendi sokağınızla karşılaştırırsanız çok iyi olur. Komşularımız tıpkı şiirdeki gibi güleç, yardımsever ve dayanışma içindedir. Bahçemizde güzel ağaçlar bulunur. Çocuklar birbiriyle oyunlar oynar ve bizimle mahallemizde sütçü var. Belki bizim e, bahçemizde ağaç yok arkadaşlar. Bahçesi olmayan bir apartmanda da oturuyor olabiliriz. Dediğim gibi bunu kendimize, hatta apartmandaki komşularımızla da ne yapabiliriz? Ee, onlara göre de cevaplayabiliriz. Farklılıklar bizim mahallede şiirdeki gibi gevrekçi, macuncu yok ve mahallemizin adı farklı diye belirttim. Bu örnek bir cevap oldu arkadaşlar.
Evet, dördüncü etkinlikteyiz. Okuduğunuz metne farklı iki başlık önererek bu başlıkları seçme nedenlerinizle birlikte yazınız demiş arkadaşlar. Birinci başlığım Güleç Sokak. Seçme nedenim bu sokakta yaşayanların yüzünden gülümseme eksik olmaz. Evet, gülümsüyorlar, onun için Güleç Sokak. İkinci başlığım Neşe Mahallesi. Seçme nedenim mahalledeki herkesin keyifli ve sevinç dolu olması. Sevinç Mahallesi diyebilirsin, Keyif Mahallesi diyebilirsin. Artık sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Beşinci etkinlikteyiz. Metne ait görselleri inceleyiniz. Görselleri beğenip beğenmediğiniz, bunların metin için uygun olup olmadığını nedenleriyle birlikte aşağıya yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Birinci resimde evet çocuklar, arkadaşlar birbirleriyle, kedi köşede uyuyor. Yine nar ekşisi sokak, pencerede bir bayan. Evet, yaşlı bir amcamız diğer komşularını selam, selamlıyor. Macuncuyu gördük, sütçüyü gördük. Şöyle evet şiirin içeriğini tam yansıtıyor mu? Bir bakalım arkadaşlar. Metne ait görselleri çok beğendim. Metinde anlatıldığı gibi güleç insanlar ve renkli çiçekler olduğu için metne uygun olmuş diyebilirim. Evet, altıncı etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde geçen eş anlamlı kelimeleri belirleyip yanlarındaki kutucuklara yazınız demiş arkadaşlar. Hemen geldim. Şuradan eş anlamı alıyordum. Arkadaşlar neydi? Eş anlam neydi? Anlamları aynı. Bakın kısaca hemen özetliyorum. Anlamları aynı, yazılışları farklı kelimeler değil mi? Yazılışları farklı olan kelimelere biz eş anlamlı kelimeler diyorduk. Bizim sokağın adını çok seviyorum. Ad. Burada arkadaşlar ne diyebiliriz? Ad yerine isim diyebiliriz. Bizim sokağın ismini çok seviyorum. Eş anlam. Ali'nin evi okulun hemen karşısında. Okul. Okul yerine arkadaşlar mektep diyebilirim. Mektep şu anda günümüzde pek kullanılmıyor ama arkadaşlar okulun eş anlamlısıdır. Özge'nin öykülerini severek okuyorum. Öykü arkadaşlar bu da nedir? Hikaye. Eş anlamlısı hikaye diyebiliriz. Güz gelince ağaçların yaprakları sararır. Ağaçların yaprakları ne zaman sararır arkadaşlar? Sonbaharda sararır. O zaman oraya güz kelimesinin eş anlamlısı sonbahar yazıyorum. Zeynepler uzak bir şehirden geldiler. Şehir kelimesi arkadaşlar kent. Evet, Zeynepler uzak bir kentten geldiler şeklinde eş anlamlarını yazabiliriz. İsim, mektep, hikaye, sonbahar, kent eş anlamları bu şekilde bulduk arkadaşlar. Yedinci etkinlik, aşağıdaki cümleyi okuyunuz. Cümlede kullanılan noktalama işaretlerine dikkat ediniz. Ankara-İzmir yolu bugün itibariyle ulaşıma açıldı. Şöyle baktığımda tırnak işareti kullanılmış. Evet.
Nokta kullanılmış. Evet, şurada kısa çizgi kullanılmış. Bu cümlede kullanılan noktalama işaretleri kısa çizgi ve noktadır. Kısa çizgi ve nokta olarak belirtmiş. Parantez e, tırnağı da arkadaşlar cümleyi belirtmek için kullanmış. Noktanın görevlerini öğrendiniz. Evet, cümlenin sonuna nokta konuluyordu arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. Cümlenin sonuna nokta konuluyordu. Bazı kısaltmalardan sonra nokta konuluyordu. Mesela doktor, avukat gibi. Ee, gün, ay ve yıl arasına tarihlerde, saat ile dakika arasına nokta konuluyordu. Hemen kısaca bunları özetledik. Kısa çizgi dilimizde genellikle şu görevlerde kullanılır demiş arkadaşlar. Bakalım atasözlerin başında ve sonunda kullanılır. Seninle gelmen bir, senin gelmenle birlikte keşke hiç gitmesen. Ağaçlar çiçek açtı. Keşke hiç gitmesen. Ne demiş arkadaşlar? Ara sözlerin başında ve sonunda kullanılmış. Ara söz. Evet, birbirleriyle ilgili iki kadın iki adın arasında kullanılır. Beşiktaş Galatasaray karşılaşması bugün saat yirmi otuzda yayınlanacak. Beşiktaş Galatasaray iki ad arasına konulmuş. Satır sonunda bitmeyen sözcüklerin bölünmesinde kullanılır. Şurada gördüğümüz gibi arkadaşlar satır sonuna sığmayan sözcükler kısa çizgiyle ayrılır. Rakam veya sayılar arasında ile anlamında kullanılır. iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı. Dil bilgisinde heceleri göstermek için kullanılır. A, ta, sözleri şeklinde ne yapılmış arkadaşlar? Hecelere ayırmak için kullanılmış. Kısa çizginin her kullanımı için yukarıda verilen örnekler dışında birer örnek de siz yazınız demiş. Bugün eski bir arkadaşımı gördüm. Çok özlemişim. İçim ısındı. Çok özlemişin ara söz arkadaşlar. Kısa çizgi içerisinde gösterdik. İstanbul-Ankara uçuşu yarın başlıyor. Evet, İstanbul-Ankara iki isim arasına, ad arasına ne konulmuş arkadaşlar? Kısa çizgi konulmuş. Evet. Buraya işte spor takımlarıyla ilgili de kullanabiliriz. İşte Fenerbahçe Beşiktaş maçı bu hafta oynanacak gibi. Bu yılki yarışmaya katılarak okulumu temsil ettim. Katılarak satır sonuna sığmadı kabul edelim. Satılın, satırın şurada bittiğini kabul edelim arkadaşlar. Ne yapmış? Satır sonuna sığmayan sözcük buradan bölünmüş. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim yılı için hazırım demiş. Yine burada iki rakam arasında iki bin yirmi beş ile iki bin yirmi altı yılları arası şeklinde güzellik. Burada arkadaşlar ne yapılmış? Heceleri göstermek için kısa çizgi kullanılmıştır. Sekizinci etkinlik. Sonraki derse hazırlık aşamasında hazırlayarak sınıfınıza getirdiğiniz tekerleme ve manileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Bir önceki videomuzda paylaştık. Onlardan e, siz de araştırarak paylaşabilirsiniz. Onlardan getirdiğiniz tekerleme ve manileri okumalarını isteyiniz. Siz de onlarınkini okuyunuz. Ardından yanında verilen karikatürü inceleyiniz. Ailede işbirliği yapmanın önemi hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Konuşmalarınızda nezaket kurallarına uyarak uygun hitap ifadeleri kullanınız demiş arkadaşlar. Bütün evi de bana temizlettiler diyor arkadaşlar. Bakın ailede bir işbirliği yapılmış. Baba süpürge yapıyor, anne e, yerleri siliyor. E, çocuk oyuncakları topluyor. Bir kız çocuğumuz da ne yapıyor arkadaşlar? E, masayı siliyor. Ev içinde herkesin belirli görev ve sorumlulukları vardır. Bu görevleri yalnızca bir kişiye yıkmak yanlış bir davranış olur. Bizler de her zaman yapabileceğimiz işleri yaparak ailemize destek olmalıyız. Bu şekilde davranmak aile içerisinde sorumluluk ve dayanışma bilincini artırır. Böylece birbirimize de daha fazla zaman ayırabiliriz.
Dokuzuncu etkinlikteyiz. Sevgi konulu bir şiir yazınız. Şiirde başlık koymayı unutmayın. Şiirde eş sesli kelimeleri anlamına uygun kullanınız demiş. Örnek bir şiir burada paylaştık arkadaşlar. Sevgi güzelleştirir. Sevgi kalpte bir güneştir. Kötü havayı değiştirir. Yüzümüzü güldürür hemen, sıcaklık verir içten. Bir pınar gibi coşar, herkese neşe saçar. Yardım eli uzatmak en güzel sevgidir bak. Küçük bir kuşun sesi ya da annenin nefesi. Hepsi sevgiyle dolar, hayat böylece güzelleşir. Şöyle e, satırlarımızı, mısralarımızı arkadaşlar düzenleyeyim. Hem daha da güzel gözüksün. Evet. Şiirimizi bu şekilde yazdık arkadaşlar. Şöyle şairin adını da yazalım arkadaşlar. Bunun şairi kim? Şairi arkadaşlar Mutlu Akademi'dir. Biz yazdık bu şiiri. Mutlu Akademi olarak siz de kendi adınızı yazabilirsiniz şair olarak arkadaşlar. Sonraki derse hazırlık aşaması var. Yardım kampanyaları hakkında güvenilir genel ağ siteleri, dergi, kitap ve gazetelerden araştırma yaparak edindiğiniz bilgileri sınıfa getiriniz demiş arkadaşlar. Yardım kampanyaları ihtiyaç sahiplerine yapılacak en iyi destektir. Kampanyalar sayesinde yardıma ihtiyaç olan afetzedelere, yoksullara, yaşlılara ve hastalara daha kolay yardımlar ulaştırılabilir. Bu durumda toplumda yardımlaşma ve dayanışma duygusunu güçlendirerek huzur ve güven ortamı oluşturur diyoruz arkadaşlar ve dersimizin sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.